Ve sevgili Yengeç Burcu, yükselen Yengeç ve Ay Burcu Yengeç olanlar, bakalım 17 Ekim'deki ateş elementinin dolunayı sevgili Yengeç Burcu'nu nasıl etkiliyor olacak? Bu dolunay sizin 10. evinizde, yani kariyer, toplumsal statü, başarı ve hedeflerinizle ilgili. Ve burası Yengeç burçları için kariyer hayatında, toplumsal duruşunda, amaçlarında, hedeflerinde artık büyük farkındalıkların, sonuçların ve aydınlanmaların geldiğini işaret ediyor. Belki artık hani iş konusunda, ne yapacağım konusunda kafası karışık olan arkadaşlarımın bu dolunay enerjisiyle birlikte hayatına bir netlik gelecek diyebilirim. Venüs bunu dolunay olurken 29 derecede su elementinde bir sonlanma enerjisini çalıştırıyor olacak ve Plüton'la da sekstil açı yapıyor olacak ve hemen ardından burç değiştirecek. Bu da diyor ki değerlerinde bir değişim var sevgili yengeç. Hani kime değer veriyorsun bu hayatta? Kim senin için değerli? Değerli olan nedir? Neye değer veriyorsun? Kim neyi hak ediyor? Belki de artık hak edişleri yeniden planlama ve dağıtma zamanı gelmiş olabilir. Bu verdiğin değer, ayırdığın zaman, birlikte olduğun insanlar, onlar için yaptığın şeyleri tekrar gözden geçirmenin zamanı olabilir. Burada bazı farkındalıklar da yaşanabilir gözüküyor. Şimdi kariyer hayatında rekabet hızlanacak. Eğer bir iş hayatın varsa şu anda iş yerinde özellikle sana karşı gizli rekabet hissi besleyen insanlar biraz daha bu dönemde alevlenebilirler. Örneğin hani yöneticinin yanında olan birisi seni alt etmeye çalışabilir, gizlice bir takım çalışmalar, çabalar içerisinde olabilir. Hatta bu dönemde iş arkadaşlarının davranışlarında sevgili yengeç aniden bir değişiklik, bir farklılık, bir tuhaflık, gariplik fark edebilirsin. Sana karşı cephe aldıklarını veya arkandan bir şeyler döndürdüklerini fark edebilirsin. Eğer ki hani iş yerinde arkandan çevrilen bir plan varsa Venüs'ün 29 derecede olması bunları da açığa çıkartacak. Kim ne yapmaya çalışıyor, kim nerede ayağına çelme takmaya çalışıyor, bu kişileri ortaya çıkartacak. Ama dikkat et, rekabet çok kızışacak sevgili yengeçler. Aynı zamanda kendi işini yapıyor olabilirsin veya bir proje üzerinde çalışıyor olabilirsin. Senin fikrinin bir başkası tarafından alınması veya senin projenin önüne geçmek için böyle birilerinin aşırı derecede kendini ortaya atması, böyle şeyleri de bu dönemde fark edebilirsin. Bunlara dikkat et derim. Sosyal anlamda geçmişin hayaletleri, yani İnsanlar içerisinde veya ikili ilişkilerinde geçmişte aldığın kararlar veya verilen yanlış, hatalı kararlar bu dönemde tekrar gün yüzüne çıkabilir. Mesela iş yerinde birisinin sana böyle kafayı takması veya senin hakkında yanlış bir karar vermesi veya senin önüne geçmeye çalışırken geçmişte bir takım negatif durumlarla yüzleşmesi söz konusu olabilir. Fakat sana karşı yapılan hataların da, geçmişte yapılmış olan hataların da gün yüzüne çıkacağı bir zaman dilimi. Yani hani bu kişi bana hata yaptı dedin, beni anlamadı dedin, bana yanlış davrandı dedin ve o konu belki geçti, üzerinden çokça da zaman geçti ama bu dolunay enerjisi bu konuları tekrardan açabilir. Hani ve insanların sana karşı yaptıkları hataları fark edip düzeltmeleri için onlara bir fırsat yaratabilir sevgili Yengeç Burcu. Eğer ki ilişkilerinde aynı zamanda Venüs'ün Plüton'la bir sekstili var dedik. Venüs biliyorsunuz evlilik gezegeni, aşk gezegeni. İlişkilerinde özellikle seni yanlış tanıyan veya yanlış tanıtan insanlar varsa bunların da gerçek niyetleri bu dönemde ortaya çıkabilir gözüküyor. Bu arada soruyorsunuz sana nasıl ulaşacağız Melysid diyorsunuz. Yorumlarda görüyorum. Web sitemizin linki açıklama bölümünde mevcut. Melysid.com. Buradan sitemize üye olup bireysel anlamda sorularınızı iletebiliyorsunuz. Koçluk bölümü açtım yeni. O bölüme de bakabilir, detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ne nedir? İyicene bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlarım veya bireysel anlamda sorular sormak isteyen arkadaşlarım için. Şimdi bu dönemde hani böyle çamur atmaya çalışan insanlar olur ya, bunların geçmişte yaptıkları ortaya çıkabilir ama sana haksızlık yaptığını da bazı insanlar yeni fark edebilir sevgili yengeçler. Belki ikili ilişkilerinde, hani aşk hayatında birilerinin sana haksızlık yaptığını düşündün bir dönem ve bunları hani içine attın ya da o dönemde kendini böyle söyleyemediğin, açığa çıkartamadığın ya da bir sonuç alamadın belki attığın adımlardan. Şimdi bunların ortaya çıktığı bir zaman dilimi. Yani evet ya biz sana hata yaptık, ben seni yanlış anladım veya senin hakkını yedik deyip birileri bu dönemde sana geri dönüşler yapabilir. Ve yine söylemem gerekiyor ki bu dönemde bazı ani istifalar, işten çıkmalar söz konusu olabilir sevgili yengeçler. Tamam kariyerinde özel bir dönemdesin, fırsat kapıları açılıyor ama bu kapılar bazen bir kapının ani bir şekilde kapanması ile de açılabilir. Hatta bu hani iş yerinde gerginlik olabilir dedim ya.
Bu gerginliğin sonunda belki sen hani o ortamı terk etmekte isteyebilirsin. Çünkü sert eleştiriler altında kaldığını ve hani hayır yani ben bunu istemiyorum artık diyerek bu eleştirilerden kendini soyutlamak isteyip sen belki de o kapıyı çekip çıkan taraf olabilirsin. Bir de dikkat etmemiz gereken şey ailevi beklentiler olacak sevgili yengeçler. Bu dönemde ailevi sorumluluklar senin için ön planda olabilir ve iş aile dengesini kurmak ve bu ikisi arasında hani bir baskı hissetmeden her ikisi için de ayrı enerji yaratmak zorunda kalmak belki de biraz seni yorabilir ama ailevi konular daha fazla bu dönemde hani sana ihtiyaç duyacaklar belki bir yardımına veya evdeki bir problemin çözülmesi için sana ihtiyaç duyacak olan bir takım aile bireyleri de ortaya çıkabilir. Bu dönemde sevgili yengeç şunu hissettirebilir sana yine aynı şekilde kontrol etmeye çalıştığım şey ya da planladığım şey elimden kayıp gidiyor. Şimdi biraz hani kontrolcü olan arkadaşlarım varsa belki bu dönem bir şeylere izin vermek daha iyi olabilir. Her şeyi kontrol edemeyeceğimizle yüzleşmek daha iyi olabilir. Çünkü o 29 derece bir şeyleri evet elimizden çıkartacak belki de. Bu ne olabilir? Bir ilişki olabilir, iş yerindeki bir pozisyonumuz olabilir. Negatif anlamda söylemiyorum. Hani böyle söylediğimde bazı arkadaşlarım yanlış anlıyorlar. Hayır, belki de artık bir şeyler kontrolümüzün dışında gelişmeye başladı veya kontrolden çıkmak üzere sevgili yengeçler. Ama diğer bir taraftan size açılacak olan da çok güzel kapılar var. Hani patlamak üzere olan bir şeyi tutmaya çalışmak yerine yeni şeylere fırsat vermek belki de daha iyi olacaktır bu noktada. Tabii ki tercih karar sizin sevgili arkadaşlar. Şimdi bireysel anlamda koçluk almak isteyen arkadaşlarım yeni bölüm ekledim. Melysid.com'a buradan koçluk kısmını okuyabilirsiniz, ne olduğunu inceleyebilirsiniz. Linkimiz aşağıdadır bireysel soru sormak isteyen arkadaşlarım için. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve sizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.